Uzun bir yoldan sonra güzelim Kifri'ye ulaştık. Gezen Şef yeni bölümüne hoş geldiniz. Yol su kimin geçti? Bilmedim necə ulaştık. Şefim necə ulaştık biz? Hiç hissetmedim. Yallah devam edelim o zaman pazarlığa. Kifri'nin pazarından merhabalar. O zaman malzemelerimizi almaya başlayalım. Ama başlamadan Kifri'nin neyi meşhurdu? Sabah kahvaltısı kebabı meşhurdu. Ama kebabı kebabın özelliği nedir? Sabahları kıymasını ögüde çekerler, sizi kızardılar, servis ederler. Bu çok güzeldi. Her Kifri'ye gelen inşallah bu sabah kahvaltısını dener. O zaman pazarlığımıza başlayalım. Gezen Şef küçücük sofrasını bugün Kifri'nin barajına kurduk. Bugün Gezen Şef'in menüsünde neler var? Yönetmenim neler var idi? Tabii menümüzde kara harman var. Ana yemekti. Yanında da şefe özel bir zalata. Tabii ki değerli kıymetli misafirimiz de e, bizim için sulu soğan edecek bugün. Kara harmanın malzemeleri nelerdi? iki glass kara harman, yanında da iki yüz elli gram et kaynatmış tabii ki her zamanki gibi evden kaynattık. Sıvı yağ, tuz, e, soğan. Soğanı güzelce doğradıktan sonra kavuruq, kara harmanı üstüne ilave ettikten sonra et suyunu da üstüne ilave ederiz. Bırakarıq damassın. Değerli misafirimizi de bir buraya davet edəğin buyursunlar. Gülderen Hanım. Gülderen Hanım hoş gelipsiz.
Hoş gördük. Sağ olun.
Çok sağ olasın.
Siz de hoş gelipsiz.
Çok sağ olasın Gülderen Hanım.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bugün tabii küçücük soframızı getirdik Kifri'ye.
Şeref verdiniz.
Siz de değerli misafirimizsiniz inşallah.
İnşallah.
Bugün siz bize neler hazırlayacaksınız?
Vallahi önceden herkes hoş gelipti Kifri'ye.
Çok sağ olasınız.
E, bu küçücük mutfağı getirdiniz. Buraya çok mutlu olduk biz de.
Bəli. Bəli.
Biz de bir günün Kifri'ye ait olan, Türkmen'e ait olan bilahas Soğan suyu yapırıq.
Soğan suyu.
Soğan suyu mühürləri nədir? Soğandır, yumurtadır, e, tomatı salçasıdır, pul biber, karabiber, limon tuzu, tuz.
Bəli.
Sıvı yağdır.
Tamam.
Bir de ekmeğimiz var.
Sıvı yağ. Ekmeğimiz. Çok sağ olun.
O kadar.
Ee, e, Gülderen Hanım, biz yemeğe başlamadan önce küçücük bir e, diyağın Kifri'nin kültüründen, yemek zevkinden bize anlatsanız memnun oluruq.
Siz de sağ olun. Olay Kifri'nin çok yemekler var. Yani Türkmen'e ait yemekler çoktur.
Bəli.
Yemekler nedir? Kara harmandı, burguldu, soğanın suyudur, yaprak sarmasıdır, dolmadır, küftedir, pirinç kupasıdır, diğer özüne biz burada.
Bəli.
Kelle paçasıdır. Biryani yani çok şey yemekler var burada Türkmen'e ait.
Bəli. Türkmen'e ait.
Bəli.
Bəli.
Bir gün de bir gün siz, sizin için bunu seçtik. Yani bunu çok kimse bilmez. Eskiden büyük arvadlar bilir, büyük adamlar, insanlarımız bilir. Biz de bunu itmesindir oradan.
Tabii sen bugün bizim hazırlayacaksan.
Bir gün hazırla, yani itmesin aradan bunu hazırlayalım ki herkesin aklında kalsın.
Tamam. İster yavaş yavaş başlayalım malzemelerimize.
Tamam. Başlayalım. Önceden soğanı soyaq.
Ben de soğanı soyuram zaten kara harman için.
Bəli. Bunun çünkü hazırlığını yapsak önceden daha iyi olur.
Ha, əllik de verim size. Ah, tamam, əllik, tamam.
Əllik takmış. Sıvı yağımız bırakalım.
Bəli.
Şöyle bir üç soğanımız küp küp doğradıktan sonra tencereye aldık özü.
Peki kıymetli ablam, bize kara harmanın püf noktalarını diyebilirsen.
Kara harmanın püf noktaları, kara harman daşlarına, yıkandı, yıkadığı sürece daşlarına ki içinde tek tek taş olur.
Bəli. Bəli.
Onu yıkadıktan sonra koyasan ya ibidəsən özünə ya bir uzun vakit biraz şey ister, zaman ister hatta pişsin.
Hatta pişsin.
Bəli.
Peki. Peki bu kara harman neden böyle siyah?
Bu kara harmanı bu buğday yaşken yandırılır özünü.
Yaşken yandırırlar özünü.
Yaşken yandırılır özünü. Ondan sonra bırakırlar kurusun, sonra dartarlar özünü.
Yani bu siyahlık, karalık oradan gelir.
Ondan kalıp, ondan kalıptı.
Bəli.
Ondan sonra kurulur özünü, sonra tartarlar özünü. Ondan o siyahlık kalır üzerinde.
Peki bize e, Gülderen Hanım biraz Kifri'ni anlatabilir.
Kifri eskiden Türkmen yeriydi.
Bəli.
Şimdiye kadar yani Türkmenler var, hele var.
Bu arada da e, sözü kesmek istemem.
Hele var. Bu ya önemli değil.
Sözü devam ederken de bunu yardım temizlesem memnun olurum. Buyurun.
Kifri Türkmen bölgesidir.
Bəli.
Kifri çok misafirperverdir, misafirsever.
Bəli.
Yani Osmanlı'dan kalan bir yerde. Osmanlı'nın eseri de var burada çok yerlerde. Çok yerlerde Osmanlı eseri de var burada.
Bəli. Ablam, Kifri'nin özel mutfağında yani Kifri yemeklerini özel tarifler nelerdi?
Bəli. Vallahi
Kifri halkı neler eder mutfağında? Ne yemekler, ne tatlılar?
Kifri halkı en çok yemek sevdiği yemek kelle paçadır, bamyadır, e, teşriptir, et teşribi.
Kelle paça. Bəli. Bəli.
Bunları çok severler. Bir de ev ekmeği çamur tendirde çok yaparlardı.
Ve bir şey ben de eşittim, affedersen, e, sözü de baldan kəsirəm. Sabah kahvaltısı kebap meşhurdu burada.
Var.
Duyduğuma göre bir özel kebabın da bir özel sebebi kıymasını orada çekip düz şişe vururlar, kızardırlar özünü.
Tamam, burada sabahları etler giderler, kebapxana var burada. E, giderler.
O Kifri'ye özel sabah kahvaltısı da kebap.
Kifri, Kifri, sabah kahvaltısı çok kimse burada gider kebap yer.
Kebap yer.
Kebap yer, ciğer yer, tikka yer, onlar yerler.
Bəli.
Evet. Bu ateşten
Bizi biz sade anlatabilirsin arkamızdaki barajı, Kifri'nin barajını.
vallahi bu Kifri'nin barajı yani çok zaman değil yapıp özün. Bunun gelen o suyu daha uzakta göz var. O gözün bir fırağı da gelip bu tarafa. Bunu kalktı baraj yaptılar ki Kifri susuz kalmasın. Bir güzel manzara olsun burada, bir güzel görüntü olsun burada, siyahi bir yer olsun burada.
Kifri susuz kalmasın. Bəli.
Güzel bir göz gösteri olsun burada, onu yapıplar.
Bəli.
Bəli.
Biz de bu arada e, soğanımızı bekliyoruz kızarsın güzelce.
Bəli.
Kara xırmanımı da güzelce yıkadım. Birkaç kere temiz yıkadım özünü. on beş dakikada beklettim. Hatta ibinsin. İndi soğan kızardıktan sonra üstüne ilave ettirəm. Et suyumu da evde getirdim. Kaynattığım etin suyunu burada üstüne ilave ederim.
Bəli.
iki glass kara xarmana iki buçuk glass et suyu ilave ederim. Hatta beklerim demasın.
Tamam.
Bu arada da e, bəli.
Bəli. Bu arada ben de soğanı kavururum. Biraz pembeleşsin. Domates suyu verim üstüne.
Tamam. Allah bizleri yormasın.
Ondan domates suyu kavururuq. Suyu bırakırıq üstüne. Tuzunu, biberini, limondusunu bırakırıq üstüne kaynasın. Ondan sonra deme verende yumurtanı çalıq üstüne.
İnşallah.
İnşallah.
Elbette sağlık.
Bunu
Ben de et suyunu ilave ettikten sonra tuzu ilave edin.
biraz da karabiber alalım.
İki glasın her zaman e, iki buçuk glass su, normal su, et suyu olduysa et kaynatıyoruz katın özüden et suyu koyun. Ondan sonra da e, tatlı kaşığı tuz ilave edin üstüne. Yeterli. İlerleyen dem aldıktan sonra eğer istediyseniz tuzlu olsun biraz daha üstüne ilave edebilirsiniz.
Sonra karabiber alalım.
Bəli, karabiber. Buyur ablam.
İndi dama koyduk özünü. Beklərik. Tam bir yarım saat kırk dakika hatta tam damını alır. O arada ben de e, şefe özel salatamızı hazırlayayım.
Bu arada
Ablam da neyi kalıptı?
bu arada suyu bırakalım.
Bəli.
Ve bir üç dört bardağa kadar civarında.
Tamam, al Bəli.
Bunu bırakarak kaynasın.
Bugün şefe özel salatası üç kırmızı. Üç kırmızı nedir? Kırmızı lahanadır. Üç gündür. Bir de nar. Bunlar üçünü de birbirine katarıq. Üstüne nar eşkisi ilave ederiz. Ee, bir de zeytinyağı. Bir de limon sıxarıq üstüne. Hatta e, kırmızı lahanamız biraz ölüşkəlsin limon suyuyla.
Tamam.
İstirsə ablam sana mənə yardımcı olabilirsən, bu iki üç gündür verim sana doğrayasan benim için.
Olur tabii. Tamam. Tamam.
Nasıl doğurursa önemi yoktu. Bildiği gibi doğran. Peki ablam burada e, ne etkinlikler var idi? Yağın bir bahçe, çay, kahve keyfi, Kifri'ye özel bir şeyler.
Vallahi
Eşittiğimize göre e, kindi çayı var imiş.
şöyle.
Kifri'nin. Biraz
Kifir'de eskiden komşu komşuya giderdi. Kısım akraba birbirine ziyaret ederdi.
bəli.
Orada ikinci çay yapardılar.
Kindi çayı.
İkinci çay, ikinci çay yapardılar. İkinci çayında ederler külçe, kak, böyle bu çeşitlerden hamur işleri çeşitlerini yaparlar.
Bəli.
Bu arada yani herkes toplanırdı. Sohbet, muhabbet ederler, o çay içerdiler.
Sözü baldan kesecek ama deyirlər kindi çayı bayağı uzun sürer imiş.
Buyurun. Uzun sürerdi. Yani o sohbetlerden dolayı uzun sürerdi.
Sohbetlerden dolayı.
Konuşarlar, aralarla güzel güzel sohbetler ederler. O vakit biraz uzun sürerdi. Burada bir şey de vardı. Su, şimdi böyle baraj yapıp özünü. Orada çay var idi evvelden. O su geçerdi, oradan giderdi. İkindiler, herkes gelerdi oraya. Yemek getirerdi, yani çay getirerdi.
Bəli.
Bunlar orada vakit geçirerdi. Çok güzel vakitler geçerdi.
Bəli.
Şimdi kalmadı. Eskiden idi hepsi.
Eskiden idi o.
Her şey eskiden çok güzel. Bəs şimdi hiç kalmadı o eserler. O barajı yaptılar.
Bəli.
Oradan su kesildi.
Kırmızı lahanamızı doğradıktan sonra yumuşaması için örüşkəlsin diye limon sıxarıq üstüne. Bir de zeytinyağı daha iyi örüşkər.
İkincisi küp küp doğradık, bıraktık narın üstüne.
Bəli, indi ablam lahanamız biraz ölüşkəsin.
Hı.
E, qatarıq birbirine ikisini de.
Tamam.
Üstüne de tuz ilave ettik. Limonumuzu da ilave ettik. İndi de zeytinyağını ilave edirik üstüne birazcık. Nar eşkisini de ilave edelim. İsteyen tabii ki karabiber de ilave edebilir üstüne. Biz burada biraz karabiber de ilave edelim. Daha tatlı olsun. Hem karabiber sağlık için çok iyidir. Kara harmanımız da az az o da damını alacak. Ee, üstüne de ben biraz kereviz ilave ederim. Görüntüden, hem görüntüden ötürü hem de kereviz biraz tadını farklı kılar.
Faydaları da var.
Faydaları da var tabii. Her yeşilin faydası var. Peki ablam, bu arada salatanı katığında bir sorum da var.
Buyurun.
Kifri şivesinde ne farklılıklar var yani?
Bak şifasında yani bas bu konuşmada gelirse, gidise, yedise böyle bir kelime var özel.
Bizim böyle kelime.
Ha.
Bunlar var.
Bunlar var.
Geri kalan hepsi aynı da.
Normal, aynen.
Normal.
Aynen.
Böyle. Tabii bu şefin salatasıdır. Ablam tavsiye ederim ha.
Çok güzel.
Çok güzel bir salatadır.
Çok güzeldir. Hem görüntüsü güzel.
Hemen evde deneyin bunu. Yorumlarda da yazın salata necə olub.
Hem görüntüsü güzel, hem faydalı şeyler var içinde.
İndi e, kara harmanın damını beklerken ablam sağ ne yok kaldı burada?
Ben bas biraz kaynasın.
Biraz kaynasın.
Tuz tadına bakalım. Yumurtasını ilave ederiz.
Tamam. Kara harmanımız kaynayana kadar biraz dinlenelim biz de. O da hatta kaynar. Ablam, e, ben bu klingsi koydum. Hatta biraz daha iyi alsın. Suyunu alsın klingseke.
Var. Bəli.
Sanu burada ne kalmış ablam?
Bu da, bu da kaynadı.
Böyle.
Deme vermişim özün, yumurtasını ilave edin.
Yumurtasını ilave edesin. Tamam. Hatta bu biraz daha dem alır.
Tamam.
Yumurtasını ilave edesin istersen.
Harekatını aldık hatta yavaş yavaş.
Yumurtanı neden bir bir katırıq abla?
Bakın bazı, bazı yumurtalar bozuk ola.
Ha, tamam.
Ondan dolayı.
Çok güzel bir
Hem de sarısı dağılmasın.
sarısı da dağılmasın.
Ondan önemlisi budur.
Tamam. Elinize sağlık. Kaynadıktan sonra indi dam aldıktan sonra etimizi de sote ederim, ilave ederim üstüne. Üstte savuz da katabilirsiniz özüyle. Çok daha güzel bir değişik tadı olur. Tamam, damını alıp etimizi sıvı yağını ile devam edirik. İlave ettik sıvı yağını.
Sıvı yağını üstüne eti ilave ettikten sonra ben tabii ki evde kaynat, kaynattığım zaman tuzunu ilave etmiştim ama burada da biraz tuz ilave edirəm üstüne. Ee, biraz pul biber de ablam zahmet olsun pul biber. Eh, sağ olasın. Biraz da pul biber üstüne ilave ederiz. Pul biberden karabiber etin tadını ortaya çıxardır her zaman. Peki ablam sen kara harmanı ne şekil hazırlasan evde?
Kara harmanı var, süzme yapar.
Bəli.
Süzme aynı pilav kimin.
Bəli.
Orada aynı bu yöntemle yaparlar.
Bəli. Bizimki döşəmə idi.
Döşemedir. Ben evde süzme yaparım.
Süzmə yapasan.
Süzme yaparım. Soğanı kavururum bol yağda.
Bəli.
Üstüne karabiber, biraz pul biber at, bırakırım.
Karabiberden pul biber.
Pul biber. Ondan sonra yağ da ederim ayrı. Kızdırırım yağı ayrı.
Bəli.
Dökerim üstüne.
Yeməklərimizin son aşamasına yetiştikten sonra e, hemen sofraya geçeceğim. Bayağı acı oldum ben ha cemaat Kur'an. Dayanmıram. Ablam acı oldum, affedersin ha.
Böyle bir lezzetli yemek varsa
Ve asıl sen daha lezzetli edipsen. Bilmirəm bu yumurtanı son defa kırdıktan sonra benim bayağı yani gönlüm gitti bu sulu soğana.
son bırakın. İnşallah. Soframı bırakalım. Yersiniz inşallah afiyetle.
Bəli. Hadi o zaman. Soframızı hazırladıktan sonra tadım aşamasına geçelim. Kara necə olub ablam?
Çok güzel olur. Hem görüntüsü güzel hem lezzetli güzel.
Bazalata.
Salata da çok mükemmel çıkıp.
Sağ olasın, əlvə sağ olun.
Lezzetliden, görüntüsünden hem de çok vitaminatlar var bunda.
Ablam, tabii bugün soframızı güzelim Kifri'ye kurduk.
Herkese tavsiye ederim.
Son diyecekleri nedir? Bizlere aktarsan.
Vallahi çok teşekkür ederim sizin geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Çok şeref gördük, sizi gördük.
Çok sağ olun ablam.
İnşallah bu son olmaz. Tekrardan bekleriz sizden.
İnşallah.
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 Ellerinize sağlık sizin de.
Çok sağ olasınız. Gezen Şef'in bu bölümde sonuna geldik. Gezen Şef gelen bölüm hara geçsin? Yorumlara yazın. Bir like da bırakın. Vay eliniz dert görməsin. E mən neyəm?
Baş tacısın.
Ay vay sağ olasın.
Başa arabası.
O zaman mən baş tacıymışam. Çok sağ olun. Bölümlük hoşta kalın. Güler yüzlü kalın. Allah'a emanet olun.